Ee, arkadaşlar hoş geldiniz. İlk derste ücrete ilişkin birkaç bir şey söyleyeceğim. Ee, özellikle ücretin ispatına ilişkin, o benim aklımda. Sonra dünkü dersle ilgili e, ihbar tazminatına ilişkin çok ilerleyemedik, çok bir şey söyleyemedik. İhbar tazminatına yönelik bazı şeyler söyleyeceğim. O benim aklımda. Ama bugün onlar kalsınlar, onlar baki. Ee, bugün yine biz sıfırdan fazla çalışma diye devam edeceğiz. Merhabalar Tuğba Hanım, neredesiniz? Bak siz gelmediniz diye bekliyorduk şeyi. <laughs> İyi akşamlar. Ee, bugün yine fazla çalışmadan başlayalım. Fazla çalışmadan ilerleyebildiğimiz kadar ilerleriz. Ee, bir buçuk saatte bitmesi çok mümkün değil ama e, artık sığdırabildiğimiz kadar. Bir şey kalırsa onu da gene önümüzdeki haftanın derslerinin arasında koyalım. Şimdi konu fazla çalışma. Ee, fazla çalışma demek ki bir şeyin normali var ki onun üstüne olunca fazla çalışma fazla oluyor. Değil mi? Yani sonuç itibariyle çalışmanın süre yönünden bir sınırı var. İşte hepimizin bildiği haftada kırk beş saat, bir gün içerisinde on bir saat ve bir gece içerisinde yedi buçuk saat. Bu sınırları, bu sınırları e, aşmamanız gerekir. Normali bu. Çalışma süreleri bunlar. Haftada kırk beş, günde on bir ve gecede yedi buçuk saat. Eğer bunları aşarsanız o zaman fazla çalışma ücreti ödersiniz. Sınırı aştığınız için. Öncelikle fazla çalışma yaptığını iddia eden işçi bu iddiasını ispat ile mükelleftir diye başlıyor değil mi? Normal fazla çalışmaya ilişkin bir bozma ilanını açsanız direkt öyle başlar. Fazla çalışma yaptığını iddia ediyor ise bu iddiasını ispat etmesi gerekir davacının diye başlar. Hemen akabinde ne der? İmzalı ücret bordrolarına ilişkin kurallar burada da geçerlidir. Eğer bordroda tahakkuk var ve işçi imzasıyla bu e, imzalamış ise, yani fazla çalışma tahakkuku barındıran bordrolar işçi tarafından imzalanmış ise bu dönemlere ilişkin artık daha da fazla fazla çalışma yaptığı tanıkla ispat edilemez diyor.